Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bebek sahilinde iki şerefsizlik yapan mülteciler korkmak için Türkmüş açıklaması yaptı. Türk milletini küçük düşürenler bilsinler ki Türkler konuda yasayı bilir. Sokak ortasında böyle bir kansızlık, şerefsizlik yapmaz. Arkadaşlar Bebek sahilinde iki şerefsizlik yapan mülteciler korkmak için Türkmüş açıklaması yapıp Türk milletini küçük düşürenler bilsinler ki Türkler konuda yasayı bilir. Sokak ortasında öyle bir kansızlık, şerefsizlik yapmaz. Arkadaşlar sokak ortasında yanlış yapanlar cezasını çekecek. Türk milletini küçük gösteremezsiniz. Haddinizi bilin. Kanalıma abone olmayı unutmayın.